Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Var olasın. Sağ olasın. Abone olduğunuz için, takip ettiğiniz için, izlediğiniz için minnettarım. Minnetinizi unutmuyorum. Dualarımın içindesiniz her zaman 24 saat. Her namaz kıldığımdan inan ki size dua ediyorum. Hepinize dua ediyorum. <clears throat> Bugün cumartesi, Ekim'in 8'i. Allah'ın izniyle bir fincan kahve içtik. Sizin için yorumlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve abone olsanız destek verirsiniz. Sevinirim, mutlu olurum. Allah'ın izniyle. Bu fincanınızdır. Diyor falsız kalma, fala da inanma. Bunu görmek istiyorsun falcı anne karışık fallardan. Bazılar diyor ki abla bu falın devamı hani nerede iki kelime söyledin? YouTube'a bakın karışık fallarda, falcı anne karışık fallarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir de yani numaram da oradan bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar, minnettarım. Biz şimdi fincanınızı gösterdik size. Siz de görün. Çok böyle karışık biliyorsunuz. Baya karışık içinden. Biz yorumlayacağız şimdi. Görüyorsun hane dışından bir sürü sıkıntı, sorunlar dışarıdan size gelmiş. Artık bu iş yerinden, artık çalıştığın yerden, onu da bilemiyorum bir sürü. Bak gözyaşlarınızda inmiş buradan. Hem sıkıntı olmuş, hem sorun olmuş, hem tartışma olmuş. Sanki 5-6 kişi bir kişiyi hırpalandırmış, ya bir kişiyi sıkıştırmış, ya bir kişiyi dövmüş, ya bir kişiye böyle biraz sorunlar olmuş arasında. Bu şimdi artık işinden bıkmış gibi çünkü oradan sorunlar çıkıyor. Bir erkek gençtir sizin için ağlıyor, sizi özlüyor. Ve 20 yaşlarından 19, 20, 22 bu yaşlarından sizi çok seven bir erkektir arkadaşlar. Ve videom kesilsin benim elimde değil, kusura bakmayın. Bir kişi nişanlanıyor. İkisi elinin fotoğrafını çekmişler ve bu fotoğraf sanki medya ya da paylaşacak artık Instagram'da, TikTok'ta. Yani ben nişanlanmışım. Bu benim sevgilim, elini böyle yüzüklerinizi gösteriyor.
Arkadaşlar bir yerden kredi çekmişsiniz. Bu nişan kurması için, bu nişan olması için, bu nişanı yapman için kredi çekmişsiniz. Artık bu kredi sanki taksitlerinizi ödeyeceksin. Ama sanki seneye kadar ancak evlenebilirsiniz. Çünkü biraz yükünüz ağır olmuş. Tek kişi çalışıyorsun. Neye baş çıkacaksın bilmiyorsun. Çok ağır gelmiş. Bir erkek arkadaşlar yüzünüzden gülüyor. Arkanızdan sanki sizi bahsediyor. İki yüzlü bir kişi. O kadar da karışıklar kafandan var. Berbat bir durumdan. Bir de canım bir kişi para bekliyor. Gelecek gelmeyecek. Sanki toprağını satmış, tapusu da vermiş. Ya da evini vermiş. Hala parası gelmedi. Bir para beklemede duruyor bu kişi. Gelir gelmez böyle tereddüttedir. <clears throat> Bir düğün var, kalabalık var. Herkes bu kalabalığın içinde bir düğün böyle kalabalık ve sanki köy düğünüdür. Böyle meydandan yapılıyor bir düğündür. Arkadaşlar bir kişi sanki para sayıyor. Böyle bir çuval önünden eski sanki o 1 lira 1 lira var ya, sanki bir şeyler satıyor. Kaşamba vesaire dondurma ya da bozuk paralardır. Bu paraları her gece getirip sanki sayıyor ama ortağı var. Ortakla paylaşıyor. Zahmetli bir kişi görüyor. Kıvırcık saçlı bir erkektir. Biraz kilolu ve M harfi isminde ama her gece geldiği zaman ortaklar evinden oturmuş rahat rahat diyecek hadi payımızı ver. Üç kişiyle paylaşıyor. O üçüncüdür yani. Artık elinden bir şey kalmıyor. Ailesine doğru dürüst bakamıyor. Çünkü az para kalıyor. Nasıl olacaksa. İki erkek bir çocuğu mutlu etmek ister. Onun hayalinde biliyor hastadır. Onun hastalığı için o hayali gerçekleştirmek istiyor. Acaba bu bisiklet istiyor. Bisiklet gibi bir şey motordur ya bisiklettir. Artık bisiklet alacak, motor alacak, bir şeylerle çabalıyor. Paraları da etmiyor gibi ve ne yapacak ikisi bilemiyor. Evinizde kara kara sanki kara basanlar var. Sanki gül yabani var. Bayağı sorunlar evinizde var. Ne hayır var ne bereket var. Ne yapıyorsun? İşiniz rast gitmiyor. Hep işiniz ters gidiyor. Nasıl olacak, nasıl bitecek bilemiyorsunuz. Bu niye, nereden daha ilerleyeceksiniz? İlerlemiyorsun sürekli. Sanki istediğin eksik kalıyor. İşiniz rast gitmiyor. Gider inşallah bu kara basanlar için artık ne olmuş geçmişte berdualar kalmış. Ya birisinin hakkı yemiş ya kul hakkı yiyilmiş eskiden.
Ailenizin bir ferdi olabilir diyelim. Bir kişidir, hastadır, hastahaneye gidecek. Bir erkek onu hastaneye götürüyor. Bu kişi köydedir, bir köyde yaşıyor. Köyde olduğu için sanki böyle ambulans çağırmışlar ama sırtına almış ambulansa yetiştirecek. Arkadaşlar kahve için boğaz kalmamış benden inan ki. <coughs> Bazı arkadaşlar da diyor benim için iç, niyet tut. Onları da içiyorum. Daha uykumda sabahlıyorum zaten gece. İki kişi size yakınlaşmak yapacak, bir kadın bir erkek. İkisi de bir maddi durum peşinde. Sizden bir maddi durum çalmak istiyor, almak istiyor. Yani biliyor sizden varlıklı bir kişisin. Bunlar sinsi gibi buna yaklaşıyor. Yavaş yavaş yaklaşmaya çalışıyor. Kadın erkekten büyüktür ama karı kocadır sanki. Koca öyle saftır, onun gibi değil. Kadın piçtir sanki diyeceksin, şeytan ta kendisidir. Şeytan kendisi. Biri gidiyor test etmeye, korkuyor, üzülüyor, diyor ben kötü hastayım. Ben çok kötü hastalanmışım. Ben kötü hastalık var. Ama testinden temiz haber alabilecek. 4-5 gün içinden iyi müjdeler alacak. Sevinçli haberlerdir. Yani kötü bir şey çıkmaz diyelim. Bir erkek bir bayan sanki yüz yüze geliyor, tanımamazlıktan geliyor. Artık utanıyor, artık çoktandır görüşmemiş, artık ilişkileri bitmiş neyse sanki böyle biraz diyor tanımıyorum, etmiyorum neyse artık arkadaşlar. Böyle kendini içinden çıkarıyor gibi böyle bir halde yani istemiyor demek ki onunla konuşmayı ya da utanıyor olabilir. Bir dilekçe bekliyorsunuz. Bu çektir, senettir, nedir? Sanki elinize geçecek canım. Elinize verecek biri. Bir de biri daktilo yani sanki atamak olacak daktilo üstüne. Yani yazı yazıyor sürekli. Bir yerden bir şeyler yazıyor. Artık sekreterdir nedir? Sürekli yazı yazacak bir atamak var. O atamaya girecek. Bir erkektir. Sanki benzinlik sahibidir. Nedir böyle bir sürü bayraklar var. Bu erkek biraz aşırı patrondur, işçileri var ama o kadar cimri ki bırakmıyor doya doya yemek yesin. Sanki yemek yediğini gözünü çıkarıyor. Böyle hep onlara her şeyi kısıtlıyor gibi. Çok cimri, aşırı diyelim ve çok cimridir bu kişi, size söyleyelim. Bayağı cimri yani.
Bir kadın muhtaçtır, hastadır, yatalaktır, çok kötü bir hastalığı var. Sanki yürüyemiyor ya da sakat olmuş ayakları, çünkü değneği yanındadır. Bu değnek eline almasan kıpırdayamıyor gibi bu kişi. Oğlu da var, kızı da var ama ne o bakıyor ne o bakıyor. İkisi de ilgi alaka yok gibi kadın yatakta, yani gerçek berdua edersen onlar berduasından hiçbir zaman doymaz, hiçbir zaman istekleri yerine gelmez gibi canım. Önünüzde canım benim bir de küçük bir valtana sanki bir balık yakalamak istiyor. Böyle atmış, bu balığı yakalayacağım, yakalanmayacağım, yakalayacaksınız. Bir maddi durumdur, bekliyorsunuz. Önünüzden bir sınav var. Bu sınavı acaba geçeceğim, geçmeyeceğim. Çok heyecanlısın. Bu sınavı geçeceksin Allah'ın izniyle. Geçersin, rahat edersiniz canım. Bir kına gecesi var. Herkes oynuyor, herkes zıplıyor, herkes keyifleniyor. Baya aralarından böyle bir saz çalıyorlar, bir kadınlar oynuyorlar. Gelin suratı asık ağlıyor, damadı istemiyor. Sanki böyle bir görücü usulü olmuş. Ne erkek onu istiyor ne o onu istiyor. Çünkü ikisi de memnun değil. Bir erkek geliyor, iki erkekten özür diliyor. Ne hata yapmışsa ya da tehdit etmişler ya da hata yapmışsa olabilir ama tehdit ediyor ve onlardan özür diliyor. Elinin üstüne sanki affedersiniz böyle yatmış böyle bir hayvan şekli özür diliyor onlardan. İkisinden ya da korkuyor olabilir. Bir erkektir sanki karali bir gömlek üstünde sanki gidip geliyor, 40 yaşlarında 45 yaşları da olabilir. Gözü sizden, gözü biraz pis. Sanki ya marketçidir ya da fırıncıdır ya da bakkaldır. Yani bir çalışıyor bu kişi ya da onların elinden çalışıyor. Ama gözü size karşı pistir gibi bir kıza bakıyor. Gözü o kızda. Babası yaşında ama gözü o kızda sürekli duruyor. Bir kızdır sanki babası hiç erkek çocuğu yok. Sanki diyor ki ben babamın erkek çocuğu gibi çalışıp çabalıyor. Hem kız işi göstermiş hem erkek işi göstermiş. İkisini de yürütüyor, ikisini de yapmaya çalışıyor. Bir bayan sarışın, çakma değil, gerçek orijinal. Çok güzel, dört dörtlük şansına sanki bir erkeği yaşlı, 20 yaş ondan büyük, 21, 22 de olabilir bu kişi. Yani Onun eşidir. Onunla evli ve kız sanki eşini seviyor. Önünden dört dörtlük her şeyini yapıyor. Bir zorluk içindedir. Maddi durumda yoktur. Allah bu kişiye yar ve yardımcı etsin. Yardım etsin. Çocukları da var. Ama mutlu etmeye kendini çalışıyor. İlgi alaka erkeğin yoktur da gene bu kız aldatmadan temiz kalpliyle bu eşine hizmet ediyor. Çocuklarına bakıyor dört dörtlük. Bir bayandır, kırmızı bir elbise giymiş. Çok güzel abiye olabilir. Bu kırmızı elbise giymiş, bir siyah çanta elinde, böyle abiyelik çantası. Artık bir yere gidecek yani hazırdır. Bir yere gitmeyi düşünüyor ve gider. Bir erkektir, bütün hıncını bir kadından çıkarıyor. Bütün hıncı. Geldiği zaman dışarıda ne olmuş başına, ne biri bir kelime söylemişse geldiği zaman bu hıncı, bu sıkıntıyı, bu siniri bu bayandan çıkarıyor. Bayanın bir suçu yok ama her şeyi ondan çıkarıyor. Öyle de bayan bu tarafa o tarafa önünden pervane olup duruyor. Hala susuyor. Bir dilekçeniz var, çoktandır bekliyorsun. Bu dilekçe gelecek size, duyacaksın. Sevinecek bir haberdir. Bir ay içinden o haberi duyuyorsunuz. Bir erkek çok hasta, sanki dileği muradı bu kızı görmek için istiyor. Sadece diyor bir kere görsen yeterlidir. Ama kız da evlidir. Kız da evlenmiş ama gene görmek istiyor diyor. Görsen yeterli. İstersen hiçbir şeyim olmasın. Sade göreyim yeterdir. Bu kız sanki böyle bir tavsiyeden geliyor, yanında oturuyor, hastanededir. Kıza bakıp bakıp duruyor bir kederli. Kız da kendini çeviriyor, gözleri doluyor ve ağlamaya başlıyor. Neyse, üzülüyor bayağı. Bir bakacağız tabağınızdan ne çıkacak Allah'ın izniyle. Tabağınızı da yorumlayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz sıkıntıların doludur ve vardır sıkıntılar. Büyük bir balık yakalayacaksın. Bu balık size iyi gelecek. Ve senle bir kişi boylu postlu biraz kilolu bir yere gidiyorsun. Bayanı önüne koyuyor. Kendisi arkasından gidiyor. İki kişi düşmanın var. Bir zayıf bir erkeğin. Bu düşman sanki diyor ki önünden durmuş başına bir şeyler çoraplar örmeye çalışıyor. Ama çoraplar örmeyecek Rabbin yanında.
Yani uğraşıyor ama hiçbir şey olmaz. Biri başından okuyor sanki böyle bir dilinle ya dişinle ya bir şeyle bir hastalık çekiyorsun. Ama bir kişi de başınızdan okuyor ayatlar Allah'ın izniyle. Bir erkek size sıkı sıkı sarılmış, sizi gezdiriyor sanki bazı yerler size gösteriyor, siz de görüyorsunuz. Ve gözyaşınız var, sıkıntıların var, sorunların bitmiyor gibi bir durumdan bitecek. Bir de bir kişiyi sanki kaza geçiriyor. Böyle ayakları biraz rahatsız oluyor. Ya da ayakları kaymış, çıkmış ya burkulmuş. Yani doktora kadar gidip gelecek. Allah'ın izniyle kendini iyi hissedecek. Ve bir yerden gelin gelmiş. Bu gelin arabadan çıkarmışsın. Bu gelini sanki böyle bir yüzüne bakar gibi alnını öpersin ve yeni eve almak istiyorsun. Damat da beyaz tenli, uzun boylu, iri yarı bir erkektir. Fiziği dört dörtlük, kendisi de yakışıklı, güler yüzlü bir erkektir. Yani bayan da tatlı, ufak tefek ama tatlı bir bayandır. Sayın arkadaşlar, bugün de bu kadar. Umarım sizi memnun etmişse ben de mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendilerine çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun efendim.